Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi karantinada hiçbir yere gidemedik. Bu aralar karantin bitti. Biz bu fırsatta köye gitmeye karar verdik. Köyde görüşürüz. Yolda giderken bu manzaralara şaşkın şaşkın bakıyordum. Sadece ben değil, bütün ailem şaşkın şaşkın baktı. Sonra manzara değişti. Ağaçları izledim doya doya. Ondan sonra önümüze ördek geldi. Ve eve gittik. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çiftliğe geldik. Doğanın güzelliklerine bakacağız. Hadi gidelim. Ben bostandaki meyveleri yedim. Ve sonra da ağaçları suladım. Sonra da bütün gün eğlendim. Herkese günaydın, size good morning diyorum. Bu da bizim köydeki güzel evimiz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Düşündüm ki şuraya kadar bir dakikada koşabileceğim mi? 1, 2, 3. Arkadaşlar nefes nefese kaldım. Ben burada inek, kaz, ördek, koyunlar gördüm. Ve tabii ki onları izledim. Bir de sakarlık da var. Bu da bizim köyün okulu. Caminin önünde yağış yağarken sığınacak bir yer vardı. Bu da bizim köyün camisi tabii. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.